Zombie Apocalypse.
Forever, figures of feelings together. Those three words. Forever, figures of feelings together. Those three words.
Bu videomuzda mikrofon tutucuyla sizlerle beraberiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mikrofon tutucu şöyle. Ee, bu tarafa da arkadaşlar böyle oynayabiliyor. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle arkadaşlar bu tarafa da oynayabiliyor arkadaşlar. Bu tarafa da oynadıktan sonra arkadaşlar mikrofonunuzu arkadaşlar koyabiliyorsunuz. Ee, bu arkadaşlar arkadaşlar küçük mikrofonlar olmuyor. Ee, ben denedim arkadaşlar. Şöyle bakın, burada mikrofon yok. Küçük mikrofonlar olmuyor arkadaşlar. Şöyle mikrofonu sizlere göstereyim. Videosu gelmiş arkadaşlar. Bir yerin geleceği burada arkadaşlar. Ee, şöyle arkadaşlar göstereyim arkadaşlar. Böyle güzel bir tutucu arkadaşlar. Ben o sırada arkadaşlar diğer mikrofonu alayım bir. Ee, benim geleceği bir arkadaşlar. Diğer mikrofon arkadaşlar burada. Bu arkadaşlar küçük mikrofonlar olmuyor arkadaşlar. Böyle ee, böyle stüdyo mikrofonları gibi arkadaşlar. Böyle büyük mikrofonların ee, içine arkadaşlar şöyle getiriyorsunuz arkadaşlar. Mesela e, bir çekeceksiniz arkadaşlar. Onun videosu çekenler için ben de bu mikrofonlar çok ve de karaoke yapmak arkadaşlar. Stüdyo için arkadaşlar. Şöyle geliyorsunuz arkadaşlar şuradan. Şu mikrofonlar arkadaşlar ağır biraz. Bunu arkadaşlar burasından şöyle e, geçiriyoruz arkadaşlar. Şurasından buraya e, giriyor arkadaşlar. E, video arkadaşlar like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Teknoloji Ekranı arkadaşlar web sitemize arkadaşlar gelebilirsiniz. Böyle metal arkadaşlar. Bugün sizlerle tutucunun arkadaşlar incelemesini yaptık. Burada yerleri falan var arkadaşlar. Yeni kanalımız arkadaşlar seksene yakın videoyu üç bin izlenmeyi geçtik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.